E, oradaki kişilere daha kolay ulaşıyorsun.
Evet.
Yani yoksa şimdi sosyal medyada çok büyük sanatçılarımız var değil mi? Yani benim hayranı olduğum sanatçılar da var. E bir bakıyorsun belki bir fenomenden çok daha az takip ediliyor. Bu onun daha az başarılı olduğu anlamına kesinlikle
Maalesef. Değil.
Gelmez.
gelmiyor.
Değil.
Tabii ki, tabii ki.
Otomatikman o kuşağın demin konuşmuştuk ya.
İlgi alanına giriyor mu girmiyor mu? Onunla alakalı.
Kesinlikle. Girebilmek için de ne yapıyoruz? Bu tarz çalışmaları beraber yapıyoruz.
Peki senin düet yaptığın bir isim.
O da İrem mesaj atmış ya.
Aha kim?
İrem Derici ikinci sayfayı izliyorum.
Ah.
Ama bana şu an burada yazdıklarını bazılarını okuyamam. Bana evet
İrem.
Tamam, sen okuma, biz
jilet gibisin demiş. Ee,
İ- İyi insan var ya, haberin
lafın üstüne.
senin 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 hit star'a karşı onun e, star kavramı bu.
haberin üstüne gelirmiş.
Anlatabiliyor muyum? İremciğim yani bu ekranı çeviremiyorum ama beni <clears throat> benzer bir şekilde çok güzel bir starlıkla.
Tahmin edebiliyorum bak. İremse tahmin ettim, göremedim <laughs> ama tahmin ettim.
İrem.
İrem ayrı bir konu başlığı bugün.
İnanılmaz, inanılmaz
Geliyor sana.
İrem kaçma bir yere.
zekisin.
Kaçma bir yere.
Geliyor şimdi İrem'e.
<clears throat>
<laughs>
İrem Derici. Kendisini ikinci kez aldatan Cem Belevi'nin amiyane tabirle ipliğini pazara çıkarmaya devam ediyor. İrem kendisi için mağdur edebiyatı yapmasın diyen Cem'e öyle bir göndermede bulundu ki edebiyat öyle yapılmaz böyle yapılır dedi ve Cem'in çapkınlık eserlerini tek tek sıraladı, izleyelim.
Sevgilisi Cem Belevi ile olaylı bir şekilde ayrılan İrem Derici, İstanbul Sultan Gazi'de bir A V M'de konser verdi. İrem Derici'den eski sevgilisi Cem Belevi'ye zehir zemberek sözler.
Bu son konuşmamız olsun. Çünkü daha fazla devam etmesini istemiyorum bu mevzunun. Ben böyle bir insan değilim. Benim e, yaşam tarzım, kalbim bunlar için biraz fazla minnoş. Devam ettirmek istemiyorum mevzuyu. Ama şöyle de bir şey söyleyeyim. Bir şeyler paylaşmıyorsam çalışma arkadaşlarımın, ailemin ve dostlarımın ricasıyla, yoksa e, ben heybeye konuşmam biliyorsunuz yani. E, susmak gerekiyor artık bence. Uzamasın. Bana bu mikrofon sadece benimle alakalı uzatılsın. Keza karşı tarafa da. Çünkü yani gerek yok.
İrem Derici'den şok sözler. Cem Belevi, İrem Derici mağdur edebiyatı yapıyor demişti. Derici ise bu iddiaya cevap verirken Belevi'yi suçladı. Belevi'nin Azerbaycanlı bir güzelle ve aynı apartmanda bir güzelle ilişkisi çıkmıştı.
E, şimdi edebiyattan konuşacaksak bu hafta e, kendisinin birçok edebi eseri ortaya çıktı. E, isim verelim mesela. Güzel eserleri var. E, Kardeş Ülke Dilberi, başka bir eseri Komşu Kızı, e, İnsan Kandırma Sanatı falan böyle eserleri var. Bayağı da okunuyor. E, edebiyattan bahsedersek bunlardan konuşalım. Ben de sahneye çıkayım ve bir daha ne olursunuz asla Bana bunları sormayın. Çünkü kalbi temiz tutup yürümek lazım, koşmak lazım. Hani öyle aşka küstünüz mü İrem Hanım falan diye mikrofon uzatmayın. Çünkü ben yine söylüyorum, köpek gibi sevmeye, güvenmeye ve inanmaya devam edeceğim insanlara. Çünkü bir kişinin iblisliğini bütün erkek milletine de e, atmak olmaz. Öyle.
Bu hafta viral olan bir video var ya. Beni kalbimden vuranlar var ya, sürüne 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 kapımı çalacak. Evet, e, bu ihanetin üzerine seyirciyle öyle bir bağ kurdu ki oradan gelen işte seni kaybeden yansın, onun Allah belasını versin falan böyle <laughs> konserleri bu aralar hayli renkli geçmeye başladı.
Ya çok tatlı. Şimdi ya İrem'le benim bambaşka biliyorsunuz, hani diyaloğum
Evet.
Evet, biliyoruz.
farklı.
Kardeş gibisiniz.
Ya o bamba zaten bacım diyorum ona. E, benim kıymetlim o. Birlikte şarkı söylemiştik. Kıymetlim. E, enteresan bir konu bu aslında A'dan Z'ye.
Hı hı.
Ben ona hep şey derdim, hani ilişkilerinde, hayatındaki işlerde her zaman saygı duyuyoruz. Yani senin mutlu olman bizim için önemli.
Tabii.
Bence bütün ilişkiler için eğer mutluysa insanlar bir arada durmalılar. Ama en son biraz enteresan oldu. Ben hatta ne kadarı doğru ne kadarı yanlış diye falan ben bile bir tereddüt ettim. Ama şimdi İrem'e de bulaşmamak lazım ya. Açık konuşayım yani.
Evet, tabii,
Oo,
<laughs>
tabii, tabii.
katılıyoruz sana.
Öyle bir kelime
Ama
Bulaşmayacaksın yani.
oyunlarıyla cevap veriyor ki, peki diyor ki esas daha fazla konuşurum ama beni yakın arkadaşlarım ve ailem frenliyor diyor. Frenleyenlerden bir tanesi sen misin?
Yok ben benim hani fren şeyim olmadı. Sadece ondan <laughs> şey yazdım. Ya ne oluyor dedim ya. Hani hayırdır falan filan. Ondan sonra zaten birebir de hiç konuşmaya gerek kalmadan her şeyi o açıklamaya tercih etti.
evet.
Ama genellikle ben de belli bir yerde artık hani durmak gerektiği kanaatindeyim. Olsun, ne olursa olsun paylaştığı e, güzel anılarının da olduğu e, bir kişi olabilir. O yüzden bence İremciğim yeter, tamam. Biz de bilmiyorum yani.
Ceceli bu intikam ve ihanet ve intikam ateşi bir de böyle durdukça tamam bir yerde soğuyacak ve vazgeçecek.
<laughs>
Ama şu sıralar İrem'in içi fıkır fıkır kaynıyor.
Ya tabii şimdi ben İrem'i çok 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 iyi tanıdığım için yani hani bıraksan zaten yakacak komple. <laughs> Hani evreni yakarız gezegeni var ya o.
İrem, İrem Cem'i tam o modda İrem Cem'i yaralı bırakmak istemiyor.
<laughs> Ay ben ne, ne gerek var <laughs> yani.
Yumrukları üst üste savurmaya devam ediyor gerçekten.
Bence yeterli bacım. Benim kendi şahsi fikrim artık sakin.
Mustafa, İrem çok akıllı, çok zeki, çok
Evet.
İleri.
yaratıcı bir kız. Ama bu aşk meşk meselelerinde biraz şarkıdaki gibi acemi balık mı?
Ya aslında acemi değil, iyi niyetli olduğunu düşünüyorum kendi e, ilişkilerinde.
İşte aynen.
E, çünkü daha evvelden biliyorsunuz bir evliliği de oldu.
Evet.
Tez canlı biraz. Hani belki o aradaki tanıma sürecini pas geçiyor olabilir. Hani çabuk inanıyor olabilir. Bu da acemilik değil de onun yani a- aslında bir belki de bir aşk kadını o. Yani aşkın peşinde koşuyor ve geri kalan her şeye kendini kapatıyor olabilir.
Hı.
Benim düşüncem o.
Senin sevdiğim şöyle bir özelliğin var. İrem Cem Belevi'den ayrıldı. Daha ilk ayrılık sen Cem'i hemen takipten çıktın.
Nasıl <laughs> yani?
Hemen ta- biz her şeyi takip ederiz.
Geliyor, geliyor.
Sen hemen Cem'i takipten çıktın.
<chuckles>
Yani hani <laughs> arkadaşımı üzeni ben de üzerim ve silerim, yok ederim onu.
Yani hiç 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 yani şöyle söyleyeyim.
Tanımam.
Benim bu Instagram konusunda bir hassasiyetim var. Abi o şimdi takip sayısı yüzü geçti ya.
Evet.
Evet.
Ben şimdi kimi çıkarsam <laughs> diye bakıyorum.
Yüzün altında mı kalmalı?
Ama Cem gitti.
doksan dokuz olsa daha iyi dedi. İşin esprisi bir yana.
Ha.
İşin esprisi bir yana. Ee, ya şimdi sonuçta ortada bir durum var. Ve bu durum karşısında ben dedim ki tamam.
Tabii. Bir taraf.
Yani İrem de çünkü bunu talep edebilir. Ben de genellikle Instagram'da şeyi sevmiyorum. Abi beni takip eder misin? İşte beni niye takip etmiyorsun?
Evet ya.
Onun yerine dedim ki ben de böyle bir şey yapayım. Hani ortadaki durum biraz enteresan diye.
Hmm.
Hani bir, bir tepki gibi değil de sonuçta İrem'in de bu konuda daha mutlu olacağını düşündüm açıkçası.
Hı. Peki bu ayrılmalar sırasında, ayrılmalarda, boşanmalarda, yolların ayrışmasında hep tercih etmek zorunda kalıyor insanlar birbirlerine.
Ya şimdi o yüzden şimdi ben kız tarafıyım, ne yapayım? <laughs> Yani şimdi bir realite var.
<chuckles> Evet. <chuckles> Şimdi
Sinan Sinan da bu ara işte e, zor zamanları var.
Sinan'ın Yanımdadır şarkısı biliyorsun, o da ayrılık sonrası, o da boşanma sonrası böyle bir şarkı yazdı.
Ha ben bir an boşanma deyince... <laughs>